Merhabalar dostlar, arkadaşlar bin bin ulaşım ve akıllı şehir teknoloji. Arkadaşlar bin bin deyince insanın aklına farklı şeyler geliyor. Yoksa bu halka arzda milletin sırtına mı binecek, yoksa bin kat artacak mı arkadaşlar? Yani burada bir sıkıntı var gibi isimde ama hayırlısı bakalım. Kar edenler bin katına ulaşacak diyecek arkadaşlar. <laughs> Zarar edenler de aha sırtımıza bu da bindi diyecekler. Neyse hayırlısı diyelim. Ve bakalım arkadaşlar, şirketin sembolü bin bin. <laughs> Binecek gibi geliyor, hayırlısı bakalım. Halka açıklık oranı yüzde on beş nokta iki arkadaşlar. Bireysele yüzde yüz tamamen eşit. Talep toplama tarihi üç dört Ekim olarak karşımıza çıkıyor. Hissenin fiyatı doksan bir lira seksen bir kuruş. doksan bir lira seksen beş kuruş. Hisse miktarı on yedi milyon dediğimiz gibi tamamen arkadaşlar bireysel, kurumsal hepsi eşit. Arz büyüklüğü bir milyar beş yüz kırk bir milyon. Acaba skuterları satsa bu kadar eder mi? O da farklı bir konu ama katılım endeksine uygun. Arkadaşlar normal hisse alır gibi alıyorsunuz. T bir, T iki hisse alır gibi on otuzda on üç arasında gözüküyor benim gördüğüm kadarıyla izahnamede. Ve e, katılımcı sayısına gelirsek eğer, eğer dört yüz bin kişinin katılacağını düşünürsek üç milyon dokuz yüz bin lira bir para yeterli gibi gözüküyor. O da kırk üç lote tekabül ediyor. beş yüz bin kişi katılacağını düşünürsek de arkadaşlar üç milyon yüz yirmi bin lira, o da otuz dört lota tekabül ediyor. Ama hani garanti almak istersen kardeşim çok kişi başvurmayacaktır derseniz arkadaşlar yani on bin liraya kadar alma imkanınız varsa alabilirsiniz. Bu da yaklaşık olarak da arkadaşlar yani hatta şöyle diyelim yüz lot alabilirseniz arkadaşlar almaya çalışın diyelim. Yani ne diyecekler, çok fazla bir şey yok. Eğer çok istekliyseniz ama yok ise ucundan böyle tutsam yeter deseniz arkadaşlar bin lira kalacağım derseniz on bir lot yeterli gibi gözüküyor. Hayırlısı bakalım. Tabii arkadaşlar yani her halka arzında riski var. Ee, ki son halka arzlardan sonra biraz sıkıntı olmaya başladı ama hayırlısı diyelim. Ama şunu da söyleyelim ki bakın e, aracı kurumlar arkadaşlar tabandaki lotları üç dört gün sabit tutmaya çalışıyorlar. Bu da önemli. Bakın bunu daha öncekilerinde gördük. E, hayırlısı diyelim, bakalım ne çıkacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.